Selam arkadaşlar, biliyorsunuz taşınıyoruz, videolar devam ediyorlar. Şöyle olmuş arkadaşlar, bakın. Burası çok fena kireç tutmuş. Çünkü biz bu ucu yeni aldık arkadaşlar. Bu uç yokken ne oluyormuş biliyor musunuz? Ee, burada şey böyle bu uç dönüyor da aynı zamanda. El yıkarken hop bütün su buradan. Yani çok yakın. Buraya çok yakın olduğu için, çeşme uzun olmadığı için el yıkarken hepsi oraya gidiyor arkadaşlar. Şimdi burası da ne olmuş? Çok kötü kireç olmuş. Hemen şimdi ben buraya bakalım. Kireç şurada çözücüden sıkıyorum. Çünkü biz şimdi bu ucu aldık artık. Su oraya gitmeyecek. Artık orası kireç olmayacak. Demek ki zaten sular da çok fazla kireçliymiş. Demek ki Diyarbakır'ın suları. Hemen bakalım kirecimizi şöyle halledelim. Bugün videolarımı kızım çekiyor. Şu bir iki dakika beklesin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam ediyorum. Çok kireç olmuş. Tabii ki yani su devamlı aktığı yerde illa kireç oluyor arkadaşlar ama şöyle yapalım. Bu ucu arkadaşlar dün zaten videosunu yaptık sizlere, elli T L'ye aldık. Ucuzluk pazarlarında görürsünüz videoyu izlerken de o videoyu da bir bakın arkadaşlar. Hem böyle ucu dönebiliyor hem de su şöyle kısa olduğu zaman mesafe arkadaşlar, yani burası uzun olmadığı zaman ne oluyor? Burada kireç oluyor. Kireç olmasını engelliyor. elli T L. elli T L'ye oraya alabilirsiniz. Aklınızda olsun diye bir video yaptım. İzlerseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Çıkmadıysa zaten direkt benim klasik yöntemlere geçeceğiz arkadaşlar. O da ne biliyorsunuz? Limon tozu. Limon tozunu çıkaramayacağı bir kireç mi var? Bakıyorum şimdi şöyle. Bakın buralar kireç. Kireç, kireç, kireç. Şöyle bakalım. Hmm. Maalesef duruyor. Şimdi arkadaşlar limon tozumu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle limon tozumu aldım. Limon tozumdan arkadaşlar şöyle şuralara biraz attıracağım ki suyumu da kaynattım. Suyun sıcak olması çok önemli biliyorsunuz limon tozuyla iş yaparken.
Evet arkadaşlar, şimdi limon tozuyla olmaktan başka çarem kalmadı. Çok fazla çünkü kireç tutmuş zaten. Şimdi göreceksiniz. Limon tozu bunları değiştirecek. Hemen. Su sıcak oluyor arkadaşlar. Tabii biraz dikkat edeceksiniz böyle yaparsanız eğer. Bakın gördüğünüz gibi kireç gitti. Aklınızda bulunsun. Kireçli ne görürseniz limon tozu, kaynar su. Kireci başka hiçbir şey, kimyasallar bile o kadar çok onun gibi etkili olarak çıkartamıyor yani. Hadi bakalım, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşürüz.